Merhaba arkadaşlar, ben Duru. Bugün Ayşe'nin atölyesinde sizlere kırık pastelleri nasıl değerlendireceğinizi söyleyeceğim. Burada benim çalışmalarım var. Ama şuradaki geyiği böyle pasteli yan kullanarak yaptım. Burayı da pasteli yan kullanıyoruz. Böyle. Pastelin şu uçlarından, yani şu uçlarından bu çiçekleri yapacağız. Bugün ben sizlere begomil yapacağım. Burada da balon balığımız var. Şimdi başlıyoruz. İlk önce saksımızı yapacağız. Pasteli yan kullanıyorum. Daha sonra bu saksının üzerinden geçiyorum. İsterseniz bu saksıya kalp yapabilirsiniz. Benimki pek görünmedi ama. Şimdi begonvilimizi yapıyoruz. İlk önce pastelin sivri uçlarını da kullanabilirsiniz. Ama sakın bu uçlarından yapmayın. Evet. Şimdi begonvilimizin çiçeklerini yapıyoruz. Aynı şekilde pastelin aynı ucu. Birinci çiçeğimiz oldu bile. Evet.
Evet, şu anda bir sürü çiçeğimiz oldu. Devam ediyoruz. Şu uçlarını da yapmayı unutmayın. Arada biraz boşluk bırakıyoruz da yaprak yapalım. Şuraları da. Evet, begonvilimize şimdi de yaprak yapıyoruz. İsterseniz açık yeşil ya da koyu yeşil kullanabilirsiniz. Fark etmez.
Şuraya da bir dal çıkaralım. Evet, Lego milimiz bitiyor. Ve bitti. Şu çalışmaya bir bakar mısınız? Ayşe'nin atölyesine abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.